Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir tarifle geldim. Şu şekilde patlıcanım, patatesim, soğanım, kabağım, havucum, fasulyem, sarımsağım, domatesim, bütün malzemelerimi sizlere göstereyim. Şu şekilde tavamı ocağa aldım. İçerisine daire bir şekilde doğramış olduğum kabaklarımı atıyorum ve güzelce kızartıyorum. Şöyle kabaklarımı aldım biraz. Bir yanına da havucum ve fasulyemi ilave ettim. Onları kızartıyorum. Şöyle patatesimi aldıktan sonra biberlerim ve soğanlarımı ekledim. Onları da güzelce kızartıyorum. Yine aynı tavamda biraz yağım kalmıştı. Şöyle yağımın içerisine bir yemek kaşığından biraz fazla domates salçamı aldım ve şöyle güzelce kavuruyorum.
3-4 diş kadar ezmiş olduğum sarımsağım var. Onu da şöyle içerisine ekledim ve kavurmaya devam ediyorum. Şöyle iki tane domatesim var. Onları da doğradım. Ben kabuklarını soymuştum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şu şekilde sosum artık oldu sayılır. Baharat olarak da kırmızı toz biber, tuz ve nane ekledim ben. Tekrardan baharatımı ekleyip karıştırıyorum. Şu şekilde sosum piştikten sonra tabağıma güzelce dizmiş olduğum malzemelerimin üzerine sosumu ekliyorum. Ve şu şekilde yemeğimiz artık hazır. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.